Alo Yaman ben. Bursunu tebrik ederim. Birinci olmuşsun. Ee, eğer okula geleceksen bir konuşalım diyorum. Ya da gelmeyeceksen de dışarıda buluşabiliriz. Sen bilirsin ya, neyse. Tekrar tebrik ederim. Tebrik ederim, bravo. Ya ben burada böyle salon olduğunu bile bilmiyordum. Ee, pardon. Kusura bakmayın. Kolay gelsin.
Bir daha alalım.
Kardeşim neredesin?
Okuldayım.
Ee, Mira hala bizde.
İyi, ne yapayım?
Teyzemle güneşleniyorlar. Yani kardeşim kızlardan gol yemeye devam ediyoruz.
Ulan ne gol yiyeceğim, kalede durduğum yok ki. Eylül'den haber var mı?
Mm-mm. Bugün Mira'yı bir kere Orkun, iki kere Sude Hanım, bir kere de Beren aradı. Eylül bir kere bile aramadı. Attığı her adımdan haberleri var. Yani burada olduğunu biliyorlar. Buna rağmen gelmiyor. Yani beni düşündüğü bile yok. Yani kardeşim bu iş bitmiş. Şu anda uzay boşluğunda sallanan Soyuz üç uydusu gibiyim. NASA bile takibi bırakmış.
Oğlum bak, sana evde durmak yaramıyor. Çık böyle bir temiz havayla buluş, tamam mı?
Ha, öyle yapacağım, öyle yapacağım, öyle yapacağım. Ee, kelebeği önce kafamdan uzaklaştıracağım.
Ben okula gidiyorum. Karikatür kulübüne.
Tamam.
Ben de sekreterliğin açılmasını bekliyorum. İşim bitince konuşuruz.
Tamam. Ee, sonra görüşürüz Sayın Serez.
Güle güle.
Hmm. Selim abiye söyle bursu almışım.
Vahoy! Ee, tebrik ederim Yaman'ım. Yaman'ın bursu kazanmış.
Ya ay! Islatalım bunu.
Duydun?
Duydum duydum.
Bilinçli olmuşsundur sen şimdi.
Ee, hayır. Bizim şey olmuş.
Nasıl yani? Senden daha akıllı tanıdıklarımız mı var?
Elif var ya Elif. Elif olmuş.
Oo, bu rekabet bayağı su kaldırır Yaman'ım. Ee, hadi okulda görüşürüz o zaman.
<laughs> Hadi bay bay görüşürüz. İyi günler. Ay, aa, pardon pardon pardon. Ç- çok özür dilerim. Bir şey oldu mu?
Ya bir git ya.
Ya özür dilerim görmedim ya pardon.
Ya sakarsın abicim, dangıl dungulsun ya. Bir sağına soluna bak yeter.
Numara yapmana gerek yok. Öyle motor takmış gibi yürüdüğüne göre bir şeyin yok senin.
Sen benimle irtibat keser misin bir zahmet?
Kazaydı kızım.
Hayır, genel olarak söylüyorum. Bu selam sabah çok manasız.
Anlamadım o ne demek?
Sevgilinden ayrılmışsın. Kızlarla kafanı dağıtıyorsun. Sen yarana basacak tuz arıyorsun. Ama ben sana ancak acı biber olurum. O yüzden fazla dolanma ayağımın altında.
Hey hey hey. Sana asıldığımı falan mı zannediyorsun?
Bir şey zannetmiyorum. Bir uzaklaş. Etrafına zarar verme yeter.
Ya bu durum tehlikeli benden söylemesi.
Evet ya. Çivi çiviyi sökmesin de.
Yalnız bu kız çok güzel. Aşkım elimizi çabuk tutalım diye söylüyorum.
Böyle söyle o zaman Doruk.
Buldum. Şarkı söylesinler. Yani birlikte yapmaktan büyük keyif alıyorlar. Yani bir şekilde şarkı söylemeye mecbur olsunlar.
Ay şahane fikir. Birlikte hazırlanırlar falan.
Tamam söyleyelim hocaya, okunuş halinde söylesinler.
Hadi. Süper fikir valla.
İstanbul'a dönmek ayarlarımızı bozdu. Yani resmen çarşafı dolandık abicim ya. Hani karmamız mı bozuldu? Ne oldu ben anlamadım ki. Eylül suratıma bakmıyor. Emire Orkun'la beraber. Senin büyün bozuldu, sihrin bozuldu. Hayatında ilk defa sana yüz vermeyen bir kızla karşılaştın.
Bana yüz vermesi için önce benim onunla ilgilenmem gerekiyor kardeşim. Bak aramızda kalsın söylediğime pişman etme beni, yok öyle bir şey.
Tamam ya.
Ya biz en iyisi tekneye geri dönelim. Sonsuza kadar orada yaşayalım. Ben balık tutarım, sen kızlarla öpüşürsün falan, gün geçer.
Sulandırma be.
Yeter ki ölüm olmasın Yaman'ım. Madem bu kadar inceydi, koptu gitti. Ne yapalım? Hem ayrılık da sevdaya dahil derler bir yerde yani. Öyle derler.
Rodrigo. Açılış şenliğinde sen de gitar çalacaksın. Hazırlan bakalım.
Hocam emin misiniz? Benden daha iyi çalanlar var.
Piyango sana vurdu.
Tamam çalarız.
Konuş kulüptekilerle.
Tamam hocam.
Bak, senin ne güzel kaçış alanların var. Benim o da yok. Ya senin karikatür kulübünde ne işin var? Gösterişli tosbağa.
Görmezden gel.
Ya uzay dümbeli her şeyime göz koymuş. Nasıl görmezden geleyim ya? Adam Brad Pitt. Işıl ışıl parlıyor. Her şeyimi elimden alacak, her şeyimi.
Hadi kardeşim hadi gel hadi. Hadi kalk hadi kalk kalk. Selim abi dışarı çıkaralım. Basket falan oynarız sahilde.
Ya benim halim yok diyorum, sen hala bana aktivite yaratıyorsun. Raptiye gibi zıt zıt zıt. E bir düş şu kamdan.
İkinize de yenilmem. İyi basketçi olmadığım anlamına gelmez. Sadece antrenmansızım. Biraz koşayım, kondisyonum artsın. Daha bunun rövanşı var.
Baba. Baba şu kağıdı bir okur musun?
<laughs> Eğer yenilgimi kayıt altına almak istiyorsanız çok ayıp edersin.
Ya hayır, hadi al oku oku. Yüksek sesle.
Ben Selim Seres, A L S hastalığına farkındalık yaratmak için... Hayır, hayır.
Evet abi evet. O kadar lütfen.
Hadi.
Ben Selim Seres. A L S hastalığına farkındalık yaratmak için oğullarımın meydan okumasını kabul ediyorum ve bu kampanyaya bağış yapacağımı bildiriyorum. Ve bağış zinciri devam etsin diye kayınpederim Asım Şekip Kaya'ya meydan okuyorum. Hızlı dök lan!
Sağlık suların olsun.
Dediğin gibi dünyadaki en büyük dertler bizim değil.
<laughs>
Acıları, sıkıntıları paylaşarak azaltacağız.
He.
Şimdi Asım Bey yirmi dört saat içinde bağış yapmak zorunda.
Bağış yapsın da. Aman ha, adamın kalbi var. Buzlu suyu adamın kafasından aşağı habersiz dökmeyin. Dikkat edin.
Bizde.
Bak! Ulan abi!
Günaydın cüce.
Nereden çıktın sen?
Sürpriz.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Annem nasıl?
Korkma oğlum hemen. Herkes iyi. Ben iş için geldim buraya. Daha doğrusu burada iş buldum.
Allah Allah.
Ya eskisinden daha kral. Temiz bir iş. Nadir Bey'in yanında çalışmaya başladım.
Aa.
Ne şaşırıyorsun? Terfi ettik aslanım.
Vay be. Anneme bak ya. Dün özellikle sordum. Niye bana söylemiyor ki?
Ben tembihledim. Şimdi netleşmeden ortalığa dökülsün istemedim.
Nerede kalıyorsunuz?
Şimdilik otelde. Dur oğlum arama hemen. Biraz konuşalım, ararsın sonra.
Abi bir yamuk yok değil mi?
Ya vallahi yok oğlum. Maaşlı sigortalı iş. Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz.
Hemen size yeni bir ev bulmak lazım. Öyle annem otelde falan rahat edemez.
Abin o işi de halletti. Şantiyenin bahçesinde tek katlı mis gibi müştemilatta kalacağız. Bir iki güne taşınırız.
Teyze, babam nerede?
Erken çıkmış bugün, ben de görmedim.
Aa, sözümü dinledin demek. Aferin. Aa, Kenan abi gelmiş.
Ha, öyle olmuş.
Ay, ay.
Vay aslan parçası!
Kenan abi hoş geldin.
Büyümüşsün lan.
Ya yine eski günlerdeki gibi bir aradayız. Ne güzel.
Ee, İzmir'de sizin gibi iki cüce bulamadık. Ne yaparsın?
Çıkıyor musunuz gençler?
Evet, okulda şenlik var. Yaman Efendi de performans sergileyecek.
Oo, tebrik.
Vay. Artık daha büyük topluluklara çalıyorsun bakıyorum.
Ya benim için de emrivaki oldu.
E hadi atlayın, sizi de şirkete geçerken bırakayım.
Olur. Mira ile durumlar nasıl? Güzel değil mi?
Aynı.
Kesin ayrıldınız mı lan?
Abicim darma duman olduk. Yani siz iki biz iki yok artık.
Sıradaki o zaman. Hayırlı olsun.
Seni de çıkarken durağa kadar bırakalım.
Hı, atla.
Eyvallah.
Şş. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Gelen yardımı hayır demem. Eyvallah birader.
Benimle konuşmaktan daha ne kadar kaçacaksın ya? Tekrar özür dilerim.
Bu konuyu daha fazla uzatmayalım, olur mu Orkun? Tamam, yeter. Ben de zaten hatırlamak istemiyorum.
İstersen gidip ona da konuşayım.
Hayır, sakın ona bir şey yapma. Daha da berbat edersin.
Zaten benim yüzümden oldu. Ben çanak tuttum. O yüzden bir daha olmasın. Tamam mı Orkun?
Söz. Birlikte şarkı söyleyecek misiniz?
Evet, birazdan.
Hadi sahne senin.
Bak farkındaysan sana son beş dakikadır zarar vermedim. Bunu ne olur iyi niyet göstergesi olarak düşün, tamam mı?
Benden ne istiyorsun abi ya?
Arkadaş olalım.
Sadece arkadaş.
Olamaz mı?
Hadi bir de seni görelim.
Bunu çalacağız.
Neden?
Canım öyle istiyor.
Gamze Hanım.
Gün olur da hani bir gün benden bıkarsan,
Gün olur da hani bu evden çıkıp gidersen,
sanma ki senden, senin uğruna verdiklerimden geriye bir şey isterim sen ayrılırken.
sanma ki senin için yaptıklarımın hesabı sorulacaktır senden.
Beni benimle bırak giderken, başka bir şey istemem ayrılırken.
Bana bir tek beni bırak ne olur, gerisi senin olsun. Senin olsun, beni benimle bırak giderken, başka bir şey istemem ayrılırken. Bana bir tek beni bırak ne olur, gerisi senin olsun.
Bir başka alem seni benden alırsa, bir başkasına olur da aşık olursan.
Sanma ki senden, senin uğruna verdiklerimden geriye bir şey isterim sen ayrılırken.
Sanma ki senin için yaptıklarımın hesabı sorulacaktır senden. Beni benimle bırak giderken, başka bir şey istemem ayrılırken. Bana bir tek beni bırak ne olur, gerisi senin olsun. Senin olsun, beni benimle bırak giderken.
Başka bir şey istemem ayrılırken. Bana bir tek beni bırak ne olur.
Bana bir tek beni bırak ne olur, gerisi senin olsun.
Aa!
Çocuklar, ay çocuklar geliyor.
Ekip geliyor. Ekip geliyor. Ekip, ekip geliyor.
Ne?
Ekip geliyor, ekip. Nefes al ver.
Yavaş, yavaş. Ah, alo baba çabuk hastaneye gel. Çabuk, Ekim doğuyor. Ay aman yani işte bebek doğuyor. Tamam hadi.
Al ver.
Doruk sen bizim arabayla gel abi.
Al ver, al ver, al ver.
Doruk hadi abi. Aç aç.
Ay, ay.
Bizim hastane değil
Evet evet. Canım al sen kullan arabayı.